Merhabalar. Bugün YouTube kanalımızda çok şahane bir ev tanıtacağım. Bugün mülkte yaşayan mülk sahibi Tülay Hanım'la küçük bir röportajla başlayacağız. Merhabalar Tülay Hanım.
Merhaba.
Birkaç tane sorumuz olacak evle alakalı. Bu evde hayatınız nasıl geçti?
Buyurun.
Nasıl keyifli yıllar yaşadınız? Kaç kişi yaşadınız? Bunları konuşacağız. Evimiz, şu bilgileri de vereyim. Feneryolu'nda Kadıköy bölgesindeyiz. Özgürlük Parkı'nın hemen dibinde, gayet nezih bir bölge. Kadıköy'de genelde tercih edilen bir yer. Bakalım burada nasıl geçmiş hayatları, bunları konuşalım.
Evet.
Evet.
98 yılından beri 25 yıldır burada yaşıyoruz.
Hı hı.
Çok keyifli, çok güzel günlerimiz oldu. Bir kızım var. 3 kişilik bir aileydik.
Hı hı.
Bir yıl öncesine kadar. Onu da burada çok rahat, çok özgür büyüttük. Evimiz dubleks olduğu için üst katı kendisine verdik.
Evet.
Sosyalleşme anlamında o da biz de çok rahat ettik bu anlamda. Arkadaşlarıyla çok rahat beraber olabiliyordu evin içinde. Biz olsak dahi daha özgür bir şekilde yukarıda kendi dünyalarında yaşayabiliyorlardı.
Hı hı. Dairenin sağ ve sol kanadında iki tane teras var.
Evet,
Bu terasların en güzel özelliği sağ taraf tamamen Caddebostan Suadiye sahil kanadına bakıyor. Sol tarafta
Boğaz.
Boğaz kısmına bakıyor. Çamlıca Tepesi'ne, işte Fikirtepe'yi ve diğer sahil kısımlarını görüyor. Merve Hanım yani kendi kızları da burada güzel zamanlar geçirmiş anladığımız kadarıyla.
Evet, evet, aynen.
Teras alanları çünkü siz de videoda izleyeceksiniz. Gerçekten çok keyifli. İşte şöminemiz var yukarıda.
Var, evet. Yukarıda balkonda masamız vardı.
Hı hı.
Orada oturup yaz akşamları bilhassa çok keyifle böyle güneşin batışını seyrederek
Hı hı.
yemeklerimizi yerdik. Öyle. <chuckles>
Semt olarak genç kızlığınız da burada geçmişti galiba, değil mi?
Evet, evet. 70 yılından beri buradayım. Bu muhitteyim. Buradaki ilkokulda okudum. Burada büyüdüm. Buradan gelin çıktım. Burada oturdum.
Hı hı.
Öyle.
Evlerin genel olarak manevi ve bir enerjisi olduğuna inanıyorum. Genel olarak hani Türkiye'de insanlar evini satarken işte 3 oda, bir salon, 5 tane işte banyosu, şusu, busu var diye anlatıyor. Ama bugün özellikle böyle bir seriye başlamak istedik. Tülay Hanım'ın hayatının büyük bir çoğunluğu burada geçmiş. Eşiyle burada bu bölgede yine tanışmışlar, evlenmişler. Genç kızken burada Caddebostan sahilinde denize girdikleri, işte akşam sinemaları, mesela yazlık sinemalar neredeydi?
Evet, yazlık. İşte tam buradaydı.
Tam tam burada.
Evet, arka bahçenin olduğu yer yazlık sinemaydı.
Hı hı.
Yani bir sürüsü yazlık sinemalar vardı.
Hı hı.
Onlardan biri buydu. Buradakine çok sık gelirdik. İşte Minibüs Caddesi üzerinde Uzay vardı, Göztepe'de Ant vardı, Caddebostan'da Budak vardı. Yani hatırlayabildiğim, aklımda kalanlar bunlar.
Hı hı. Evet.
Çok keyifli yaz akşamları da geçirirdik. Bisiklete çok binerdim. Yolların dili olsa anlatsa.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Evet.
Şu an ne kadar böyle birbirinden kopmuş bir nesil olsak da aslında eskiden kapıdan çıktığınızda bir komşunuza selam verme, bir konuşma, bir kahvede buluşma.
Aynen, aynen. Evet,
Hani şu an daha çok sosyal medyanın ve insanların daha dijital bir çağda olduğunu söylersek tabii ona göre bu semt hala bunu koruyor. Hala insanlar birbirine selam veriyor. İşte yoldan geçerken manavınızı, bakkalınızı, yani en azından %60'lık kısmını tanıyorsunuz.
evet,
Evden de bahsetmek gerekirse tabii ki de detaylı videoda göreceğiz ama tüm hani pencereleri dışarıdan içeriye doğru açılıyor. Bunun kullanım açısından mesela avantajı.
evet. Çok çok faydası var. Bilhassa temizlikte hiç problem olmuyor. 11. katta olmasına rağmen bütün sabit cam yok.
Hı hı.
Bütün camlar içeri açıldığı için çok rahat bir şekilde temizliği yapılabiliyor.
Aynen.
Bir de hani büyük büyük camlarımız ferah, evin daha ferah olmasını, ışık görmesini sağlıyor.
Evet, kesinlikle. Aynı zamanda aşağıdaki oda hacimlerinde videoda da görüleceği üzere yatak odası ve bir giyinme odası var bu katta. Bu kattaki izolasyonu aslında yukarıyla sağlıyor. Eğer ki anne baba hani yukarıda yaşamak isterse yukarıda da aynı şekilde bir yatak odası ve ebeveyn banyosu ve giyinme alanları, işte oturma salonu gibi alanlar var. Hani genel olarak tek bir katta daha rahat şekilde hareket etmek açısından böyle bir ev avantaj. Normal dubleks dairelerde genel olarak sıkışık böyle oda hacimleri oluyor ama burada öyle bir durum yok. Mutfağımızda karşılıklı iki tane tezgahımız var.
Ferah,
Yemek yapmak açısından çok rahat.
çok rahat.
Çünkü bir işte tezgahta hazırladığınız malzemeleri koyup öbür tarafta tabakları temin edebilirsiniz.
Evet.
Aynı şekilde en önemli, evin en önemli kısımlarından biri evde ses sistemi var.
Evet, evet. Bu evi yaptırırken onu da yaptırmıştık.
Hı hı.
Hem salondan hem mutfaktan hem tuvaletten, koridordan bütün yerden müzik dinleyebiliyorsunuz.
Evet, yani ben
Bu arada yukarıki teraslarda da mikrofon şeyler duruyor.
hı hı.
Oralarda da bir sistem konulduğunda müzik dinlenilebiliyor.
Hı hı. Çok güzel bir avantaj. Yani mutfakta yemek yaparken de aslında buradan bir sesle veya işte banyoda hazırlanıyorsunuz, makyaj yapıyorsunuz.
Evet,
O sırada banyoya bile giden bir ses sistemi var.
Aynı zamanda bu katta da şöminemiz var. Yukarıda da şömine var. Bu kattaki şömine çok fazla hani misafir gördüğü için kullanılmamış.
<chuckles> Kullanılmamış. Evet ama yukarıda çok keyifli günlerimiz oldu. Çok kullandık yukarıyı.
Hı hı. Evet, yukarıda biraz daha böyle hani mangal yapmak açısından manzarayı ve bölgeye olan hakimliğini gördüğünüzde hakikaten şehrin merkezinde bir müstakil bir villa havası oluyor. Sadece aşağıdan işte bina girişi, hani normal bir apartman olarak girişi var. Ama bu da merkezi bir lokasyonda böyle bir hani kullanım alanına gerçekten erişmek güzel bir şey. Hani eminim gençlik dönemlerinizde misafir geldiğinde de çok rahat edilmiştir.
Evet, çok biz aslında kalabalık bir aileyiz. Yeri geldiğinde abartmıyorum, burada 30-40 kişi bile ağırladığımız zamanlar oldu.
Hı hı.
Çok rahat insanlar hani gelen misafirler de rahat ediyor. İşte yukarı dağılabiliyor, burada oturabiliyor.
Hı hı.
Hani çok kalabalık grupları da çok rahat ağırladık burada.
Hı hı. Evin enerjisine tekrar döneceğim. Sabah uyandığınızda her evde, yani bir misafirliğe gittiğimizde de, ne bileyim tatile gittiğimizde de böyle bir uyanırız. Bir evdeki o huzur, o yaşama duygusu bizi çok etkiler. Yani bunlar teknik özellikleri tabii ki de bahsedeceğiz ama bunlar da ayrı bir güzellik. O açıdan hani sizin hissettiğinizi sorayım.
Evet.
Bunu daha önce sormadım, herhangi bir şekilde çalışmadık.
<chuckles> Şöyle, hakikaten o çok farklı bir şey. Bu eve taşındığımız günden beri çok kıymetli bir şey bence. Gözünüzü açtığınızda direkt gökyüzünü görüyorsunuz.
Hı hı.
Açık bir alan görüyorsunuz. O da sizi çok rahatlatıyor. En azından beni çok rahatlatıyor. Salona doğru geldiğinizde güneş bütün ev, sabah salon kısmı alıyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte gün içerisinde dönerek akşam yatak odasına doğru gidiyor. Her zaman aydınlık, ferah bir ev. Hani öyle içinize kasvet getirecek bir ortamı yok.
Hı hı. Aynı zamanda size uğurlu geldiğine inanıyor musunuz?
A, kesinlikle, kesinlikle 25 yıldır çok güzel anılarımız var.
Hı hı.
Gerçekten şans getirdi bu ev bize. Kızımızı her şeyden önce çok güzel bir şekilde yetiştirdik.
Evet.
Gönlümüzce yetiştirdik. En büyük şansımız o bence. Onu da evlendirdik bu evde. <chuckles> Öyle.
Evet. Tabii ki de her yerde olduğu gibi burada da böyle güzel anılar var. Böyle güzel bir eve, böyle güzel bir hayata, yani bir ev kesinlikle insanlara bir hayat sunuyor. Bunda zaten herkes böyle düşünüyor. Evet, dört duvar gibi bakanlar da çok fazla ama gerçekten böyle bir kullanım alanıyla bu eve sahip olmak isterseniz mutlaka bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıntılı videoyu da izleyeceksiniz zaten. Görüşmek üzere diliyorum. Çok teşekkür ederim Tülay Hanım.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın. İyi günler.